Sakarya'dan güzel bulutlu bir havadan hepinize selamlar. Arkadaşlar bugün arkamda gördüğünüz üzere Seat Tarraco bulunuyor. Seat'ın D sınıfındaki SUV'si oluyor bu araç. Oldukça uzun, oldukça büyük ve ferah bir araba. İlk buraya gelirken sürdüğümde şunu hissettim. Yanal olarak oldukça ferah olduğunu hissettim arkadaşlar. İçeride rahat rahat kullanabiliyorsunuz. Şimdi yakın zamanda biliyorsunuz Renault'un bir Koleos modelini paylaşmıştık. Bunun 2016 modeldi. Bu araç daha yeni 0 km alınmış bir araç. Koleos'la karşılaştıracağım. Elbette ki model farkı var ama şimdi yeni modellerinde de Koleos'un 1.3 TC motorlar geliyor. Benzer durumdalar, benzer boyuttalar. Hatta Tarraco biraz daha uzun olabilir. Bir de şunu söyleyeyim, içeride Tiguan Allspace detayları gördüm. Sizler de fark edeceksiniz. Arkadaşlar gelin VAG grubu üyesi Seat Tarraco'yu inceleyelim ve araçta neler var neler yok hepsine bakalım. FR paket, spor bir pakete sahip. Sizlere güzelce anlatmak istiyorum. Umarım video hoşunuza gider. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu güzel kuş cıvıllarının arasında Seat Tarraco'yu beraber bakalım. Daha sabahın erken saatleri olduğu için çok net konuşamıyorum arkadaşlar. Dilim dönmüyor bazen. Bir yanlışım olursa kusura bakmayın lütfen. Ama bu aracı bulunca hemen sizlere çekmek istedim. Seat Tarraco'yu sizlere incelemek istedim. Yakın zamanda Seat Leon'u ve ayrıca arkadaşlar Cupra Leon'u da çekmeyi çok istiyorum. Özellikle Cupra Leon benim için çok önemli. Ben onun tasarımını çok beğendim. Renkler mükemmel. Eğer ki bulabilirsem sizlere hemen videosunu çekeceğim. Sizler de çok merak ediyorsunuz biliyorum. Jantlarımız oldukça büyük. 255-45R 19 ebadında 19 inçlik jantlarımız var ve offsetli oldukça güzel duruyorlar. Bu arabaya elbette ki yakışan jantlar olmuş. Dodiklerimizi görüyorsunuz. Ön tarafta led farlarımız bulunuyor. Bu FR kombinasyonunda, yani tamponlarımız FR tarzında, bunun Excellence modelleri de var. Farlara yakından da bakalım. Evet, farlarımızdaki hatta ledleri görüyoruz ya. Normalde çok fazla göremeyiz şu ledi. Bakar mısınız? Devre gözüküyor. Buradan yansıtmayla. Yani orada küçük bir led var ya, o led yukarı vuruyor ve yansıma yaparak önünüzü aydınlatıyor. Evet, farlarımızı da görmüş olduğunuz aslında o detay güzel oldu. Ön tarafta park sensörleri, yine aynı şekilde led sislerimiz bulunuyor. Oldukça uzun bir araç. 4.7 metreydi galiba, tam hatırlamıyorum ama ben sizlere bakıp yazarım arkadaşlar. Aslında arkadaşlar bu araç arkadan güzel gözüküyor. Ben bu aracın tasarımını arkadan beğeniyorum. Şimdi bunu da tabii ki Infinity LED'ler de bulunduğu için şöyle bakın yakalım. Kayar sinyallerle beraber. Hatta stoplarını yakayım sizlere bir göstereyim. Tüm aydınlatma ekipmanlarını yaktı. Gördüğünüz üzere bu Infinity stoplarımız çok güzel gözüküyor. Daha öncesinde bu arabayı bayide incelemiştim. Eğer detaylı bir incelemesini izlemek isterseniz o videoyu da sizlere öneririm. Şu orta bölümdeki tabii ki birleşim kısmı pek hoşuma gitmiyor. Burası da mesela tamamen kesintisiz bir far olsaydı daha güzel olabilirdi. Ama yine de tabii ki birleşik stoplar benim çok hoşuma gidiyor. Bu Infinity stoplar özellikle Leon'da da mükemmel. Kendini çok belli ediyor. Biliyorsunuz yerli aracımız Togg'da da bu stoplar kullanılıyor. Ben bayılıyorum. Bu tam olarak bir aile aracı. FR pakette ama yani sportif bir aile aracı, öyle söyleyebilirim sizlere. Alt tarafta yine böyle krom görünümlü egzoz çıkışlarımız var ancak sahte park sensörlerimiz bulunuyor. Şöyle alt tarafa gelmişken bir de Süspansiyon sistemine bakalım. Evet, bağımsız bir süspansiyon sisteminde gördünüz diye umuyorum arkadaşlar. Arka tarafta şöyle geri görüş kameramız var. Hemen burada. Sonrasında bagajınızı elektrikli olarak açabiliyorsunuz. Tabii ki arkadaşlar bu araç 7 kişilik bir araç gördüğünüz üzere. Şöyle 7. koltukları buradan kaldırabiliyorsunuz. Koltuk burada gizli. Şöyle çektiğinizde evet, 7. koltuk açılmış oluyor. Evet arkadaşlar, arka tarafta oturmanız biraz zor gözüküyor. Ön tarafın mesafesi bu şekilde şu anda. Ön taraf rahat. Ancak 1.80 boyundaki ben arkada pek oturabilecek gibi durmuyorum. Çünkü arka koltuklar dedik biraz sıkıntılı. Çocuklar oturabilir buraya sadece. Bagaj oldukça geniş bu arada. Ama bakın buraya çok güzel bir şekilde gizlemişler. Perdenizi, aracın o perdesini buraya saklayabiliyorsunuz. Altına baktığımızda burada kirkomuz bulunuyor. Ve yedek lastiğimiz de var bu arada. Yedek lastik bu ara çoğu araçta gelmiyor. Şurada şu detayı gördüm. Çok hoşuma gitti. 220 volt bir çıkışımız var gördüğünüz üzere. 150 watt'a kadar destek verebiliyor. Çok güzel. Bunun olması mükemmel olmuş. Tam şu anda piknik aracı bu. Mükemmel. Şurada pazar poşetlerinizi asacağınız bir bölüm yapmışlar. Buraya kol dayamalar da koyulmuş o 7. koltuklar için. Aynı şekilde şurada bardaklarımız da var. Tam bir aile aracı ya. Bununla böyle bineceksiniz 6-7 kişi. Eğer böyle bir test aracı gelirse 7. koltukları kaldıracağım. Önümdeki koltukları yatıracağım arkadaşlar. Boydan boya ayaklarımı uzatarak gideceğim. Açıkçası onun hayalini kuruyorum. <laughs> Eğer test arabası gelirse beraber bakarız. Oldukça büyük bagajı sahip. Şöyle elektrikli bagajımızı kapatabiliriz. Nasıl, beğendiniz mi genel olarak? LED sinyallerimiz bulunuyor. Aslına bakarsanız Seat Leon'daki farın hepsini almışlar. Aynı şekilde buraya takmışlar arkadaşlar. Büyütülmüş bir Leon gibi hissettiriyor ama içerisi bildiğiniz tamamen bir Tiguan'ı andırıyor. Sizlere hepsini göstereceğim içeride de. Bu aracın rakiplerine bakarsanız Skoda Kodiaq var. 5008 var Peugeot tarafında. Volkswagen'de yine Allspace'ler var. Tiguan'ın Allspace'leri. Burada siz hangisini tercih ederdiniz? Yorumlarınızı merak ediyorum. Renault'un Koleos modeli de var aynı şekilde. X-Trail'ler var. CR-V'ler var Honda grubunda. Aslında oldukça büyük bir grup. Oldukça fazla satılan bir grup. Onu sizlere rahatça söyleyebilirim. Aslına bakarsanız gerçek SUV hissiyatı bunlardan. Koleos'ta mesela hissettiğim o yükseklik hissini, hissettiğim o büyüklük hissiyatını maalesef bu arabada alamadım. Onu söyleyebilirim sizlere. Bu biraz daha böyle şehirli bir SUV olduğunu daha net hissettiriyor. O hani ön çeker olmasına rağmen ben çok yüksekteyim. Daha da böyle bir SUV hissiyatına sahipti. İçeri doğru geçtiğinizde şöyle kapı üstlerinden başlayalım. Kapı üstleri gayet yumuşak. Bakın burada ambiyanslar da var. Böyle güzel alüminyum parçalar kullanılmış. Kumaş desenler, yine aynı şekilde deriler kullanılmış. Gayet güzel kaliteli malzemeler var. Sadece bu alt taraflarda ve şu bölümde sert plastikler bulunuyor ama gayet hissiyat güzel. Buradan bagajınızı yine açabiliyorsunuz. Far kumandaları çok eski kaldı artık. Yani bunların değiştirmesi lazım. Skoda ve Seat maalesef hala eski parçalar kullanıyor. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil arkadaşlar. Aracın geri kalanında tasarım ama farklı. Yani burada tamamen kendine özgü bir tasarım görüyorsunuz. Şimdi içeri geçtiğinizde hemen anahtar çalıştırmayla buradan aracınızı çalıştırıyorsunuz. Bu arada şu bölüm zaten sizlere tanıdık gelecek. Tiguan kullananlar ya da Tiguan'a binmiş kişiler bu bölümü aslına bakarsanız Tiguan'dan alındığını hatırlayacaklar. Hatta şurada kumandasına kadar, yani modlarımız dahi burada Tiguan'da olduğu gibi seçiyoruz. Şöyle yol modu, Sport, işte kendimizin ayarlayacağı ekstra bir modumuz da var. Bu ekrana geldi. Şöyle Sport, Individual'da da neler varmış ona da hızlıca bakalım. Şöyle direksiyonumuzu, motorumuzu, adaptif cruise kontrolümüz var. Onu ayarlayabiliyoruz ve klima sisteminin işte daha az enerji sarf ederek çalışmasını sağlayabiliyoruz. Kadranlarımız gayet güzel. Bildiğiniz bir Seat kadranı aslına bakarsanız. Ama bu yenilenmesiyle beraber daha da güzel bir hale geldi bu kadranlar. Şöyle daha netler, onu söyleyeyim. Eski Leon var ya bizde, ona göre baktığınızda daha net bir kadran var burada. Görüntü kalitesi daha yüksek. Tema olarak bunlara ekstra büyük ihtimalle gizli özellikle açılabilir diye düşünüyorum. Direksiyona bayılıyorum. Şöyle güzel bir FR detayı var. Hatta bu hissiyatlı bir durum, hissiyatlı bir bölüm yapmışlar buraya. Elinizi geçirdiğinizde hissediyorsunuz. Ama direksiyonun tasarımı çok güzel bence. Ya bu orta konsol arkadaşlar bana iyi hissettirdi. Hatta şöyle bakın. Tabii ki tamamen benim gözümden de göreceksiniz ama içeride o ferahlığı hissetmenizi istiyorum. Kullanırken her şey elinizin altında ve basit, onu söyleyebilirim sizlere. Bu arabayı kullanmak oldukça kolay olacaktır. Alışmak da kolay olacaktır. İşte teybimiz aynı yeni Leon'larda olan temaya sahip ve işlemciye sahip. Şöyle geçişler yapabiliyorsunuz. Bu araçta navigasyon bulunmuyor. Hemen şu alt bölümlerden de geçiş yapılabiliyor. Ben bunun temasını çok sevmiyorum. Şunlar mesela Android simgeleri gibi gözüküyor. Bana benim çok hoşuma gitmiyor. Bu şekilde detaylara geçebiliyorsunuz. Yakıt değerlerine bakabiliyorsunuz. Dijital bir klimamız var, koltuk ısıtmamız var, direksiyon ısıtmamız da bulunuyor. Burada Type-C çıkışlarımız bulunuyor. Şöyle kendi kendine park sistemi bulunuyor. Bu araçta start stop'u kapatabiliyoruz. Şöyle şu bölüm de güzel. Bardaklık olarak kullanabiliriz. Kolçağımız da gayet kullanışlı. Ama şu detayı es geçmeyelim arkadaşlar. Şu güzel koltuğa bakar mısınız bir? Koltuk mükemmel görünüyor. Mükemmel, yekpare ve sportif. Sizi öyle güzel sarıyor ki arkadaşlar, normalde spor koltuk nedir? İnsanı boğar, sıkar. O kadar rahat ettim ki oturduğum andan itibaren tamamen bir ana kucağı gibi. Yani sıkmıyor sizleri ama koltuktan dışarıda çıkamıyorsunuz. Çok iyi hissettiriyor. Yani geniş ve yanlardan sizi kavruyor. Ben size söyleyeyim, mükemmel bir koltuğu var. Ben her koltuğu böyle alışamıyorum, sevemiyorum. Bu koltuğa bayıldım. Mesela şimdi firmalar spor koltuklar yapıyorlar. Ama o koltuğa oturduğunuzda her tarafınız sıkışıyor böyle. Yani özellikle de standart kilonun biraz üzerindeyse bana bile dar geliyorlar, öyle söyleyeyim sizlere. Bunlar oldukça konforlu ve tam bir SUV koltuğu. Bu arada arka koltukları da merak ettim. Hemen hızlıca gelin beraber oraya da bakalım. Arka kapı oldukça büyük. Aynı bildiğiniz aslında Tiguan'ın kapısı gibi. İleri geri oynatma durumunuz var. Arka diz mesafesini de çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Şöyle oldukça iyi. Ben geride kullanan bir insanım ve o halde beni gayet mutlu ediyor arka tarafta. Arka koltuklar biraz daha yüksekte. Sunroof'u da böyle görüyorsunuz. Koltukların arkadan görünüşü de çok güzelmiş bu arada. Arkadan ön bölümün görünüşü de bu şekilde. Sizlerin hoşuna gitti mi? Yorumlarınızı merakla bekliyorum açıkçası. Arka tarafta koltuk ısıtmalarımız var ve derecesini ayarlayabiliyorsunuz. Üçüncü bölge klima sistemimiz de bulunuyor. Elektrikli koltuğumuz bu arada bulunuyor. Masaj yok koltuğumuzda. Masaj olmasını isterdim böyle bir araçta. Koltuklarda herhangi bir soğutma yok. Koleos'ta mesela koltuk soğutma vardı. Hadi gelin sürüşe başlayalım ve ben sizi kafama alayım. Şu 1.5 TSI motoru görelim nasılmış. Evet, standart bir 1.5 TSI 150 beygir motor. Allah Allah, saat 10.30'da neyin kutlaması bu?
Arkadaşlar yakın zamanda da Oğuzhan'ın şöyle E250'sini de çekeceğiz inşallah. O kasayı da merak ediyorum. Şimdi sürüşümüze başlayalım. Tavanla arkadaşlar sizlere göstermek istiyorum. Ya açılabilir bir tavan. Büyük bir ayrıcalık, onu sizlere söyleyeyim öncelikle. Cam tavanı evet seviyoruz ama açılmadıktan sonra çok fazla bir özelliği de kalmıyor benim için. Şöyle arkadaşlar beraber bir sürüşünü yapalım bakalım. Burada tüm ayarlarınızı bu ekrandan kontrol ediyorsunuz. Değişikliklerinizi buradan yapabiliyorsunuz. Şöyle dijital kokpit dediğinizde mesela buraya ne koymak istediğinizde kendiniz karar veriyorsunuz. Şöyle klasik bir yapıya da çevirebilirsiniz. Görünüm 1, görünüm 2 dediğinizde buraya hızınızı da aynı şekilde ekleyebilirsiniz. Sizlere şu aracın arkadaşlar 0-100 hızlanmasını bir göstereyim. Evet, start stopumuzu iptal ediyoruz. Aracımızı sport moda alıyoruz. Zaten motorumuz sıcak. Şanzımanımız da şöyle S'te olsun. Bakalım 1.5 TSI bu koca aracı nasıl götürüyor arkadaşlar, beraber görelim. 3, 2, 1. Ayağım dipte. Hafif bir patinaj çektik. Oldukça canlı bir motor. Şöyle 100 kilometreyi gördük. Tavanımızı kapatabiliriz. Evet. Şöyle bırakıyorum. Öndeki aracı da yine aynı şekilde rahatsız etmeyelim. Şanzımanımızı da son vitese alalım. 7. vitese. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Kadranların netliğini görüyor musunuz? Ne kadar netler. Bu arada şunu bir kere daha çektiğimizde S, bir kere daha çektiğimizde D7 alıyor. Kulaçlarımız var. Bunlar sayesinde de aracınızı kullanabiliyorsunuz. Oldukça güzel detaylar. Şöyle görünümlerde değişiklik yapabiliriz. Tamamen bakın şu anda yola odaklanmış halde görebiliyorsunuz. Bu da güzel bir detay. Tabii sürekli şerit takip bizleri yola sokmaya çalışıyor. Bu şekilde de hızlı takip edebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar bu orta ekranda da aynı şekilde bakın Adaptive Cruise kontrolü şu anda kapalı durumdaymış. Açabiliyorsunuz. Side assist'imiz var. Bu kör nokta anlamına geliyor. Hemen kör noktalarımız devreye girdiğini kendini gösterdiler. Bu parktan çıkış asistanı ve front assist de bu araçta bulunuyor. Zaten çoğu Seat aracında arkadaşlar front assist bulunuyor. Şimdi kocaman bir arabanın içindeyiz. Biraz buraya hızlı girdiğimizde nasıl tepki verecek merak ediyorum. Tabii o uzunluk hissediliyor. Yani bir minibüsle giriyormuşsunuz gibi ağırlık dağılımı oluyor. Ön taraf sabit basıyor, ön taraf iyi basıyor. Arka taraf ama böyle hafiften gezmeye başlıyor. Şimdi şundan bahsetmek istiyorum. 115 km hızla gidiyoruz ve 2000 devirin biraz üzerinde. Hatta biraz daha yavaşlayayım. 2000 devirde ne yaptığına bakalım aracın.
Tam 2000 devirde 100 kilometre, 102 kilometre ile gidiyor. Adaptif Cruise kontrolünüzü buradan devreye sokabiliyorsunuz. Hemen şöyle set edelim. Evet. Bakın ekranımız zaten bir Tarraco belirdi. Şöyle mesafemizi de ayarlayalım. Oo, Travel Assist de var arkadaşlar bu araçta. Yani Travel Assist demek bu araç kendi başına ilerleyebiliyor demek. Evet, şöyle hızlanmasını isteyelim. Bakın ekranınızda zaten görüyorsunuz. Öndeki araçla beraber hızlanacak. Mesafemizi de biraz daha yakın yapmak istiyorum. Evet. Şu anda en yakın mesafeye aldım. Travel Assist'imiz de etkin. Bunu daha öncesinde Caddy'de kullanmıştık. Caddy videosunu izleyebilirsiniz. Travel Assist mükemmel çalışan bir sistem. Araç sadece öndeki aracı takip etmiyor arkadaşlar. Sağınızdaki solunuzdaki araçları da takip ediyor. Üzerine diyelim ki mesela bir şerit yok yolda. Şerit olmadığında öndeki araç ne yapıyorsa onu yapıyor. Onu takip etmeye devam ediyor. Bakın sol taraftaki aracı da hemen gördü zaten. Şerit değiştirme desteğimiz var mı Travel Assist'te? Bu sonradan açıyorlar genelde bu özelliği. Bu arada önümüzdeki aracın markasını, modelini daha önce gördünüz mü? Chevrolet'in bir modeli var önümüzde. Nereden gelmiş o? Evet, farklı bir Chevrolet modeli. Öndeki araçla beraber hızlanmaya başladı ve oldukça performanslı ilerliyor bu arada. Ben tabii ki Adaptive Cruise kontrolü 160'lara almışım. O yüzden bu şekilde ilerlemesi gayet normal. Ama Travel Assist'in arkadaşlar standart olarak olması çok güzel. Normalde hep opsiyonla satılır. Mesela Adaptive Cruise Control alırsınız. İşte şerit takibi vardır ama Travel Assist olmaz. Travel Assist biraz daha farklı bir sistem. Tamamen direksiyon yapısı da değişiyor. O yüzden ekstra maliyetler içeren bir sistem Travel Assist. Onu söyleyebilirim sizlere. Çoğu araba destek vermiyor. Bu arada şunu söyleyeyim. 19 inç ebatında jantlarımız var ama arabanın alt takımını çok güzel yapmışlar ya. Sert diyemem. Yumuşak da diyemem. Gayet güzel bir şekilde virajlara giriyor. Oldukça diri. Koltuklar da mükemmel. Şu an beni acayip tutuyor koltuk. Bayıldım koltuğuna ya. Bu arabanın bir koltuğunu denemeniz lazım. Kesinlikle öneririm böyle bir viraja girmenizi. FR özellikle FR versiyonda. Şöyle rest yapalım. Travel Assist'imizi yine alalım devreye. Şöyle ama evet. Evet, önümüz açıldı. Şimdi hızlanmaya başlayacak. Bu arada ben şöyle View'den görüntüyü de değiştireyim. 2000 devirle ilerliyor neredeyse. 110'la ilerleyebiliyor. Şöyle hızımızı biraz daha arttırıyorum. Mesela 140'la nasıl gidecek? 140'a doğru gelsin. Son şanzımanımızda son vites aldı. 2750 devirde 140'da ilerleyebiliyor. Evet, Travel Assist'i yine aktif ettim.
Gayet güzel, gayet güzel arkadaşlar. Şimdi bakın 140'la çok rahat bir şekilde ilerleyebiliyorum. Hatta şöyle bir sistemi de iptal edeyim. Burası bakın çok seken bir yerdir ve SUV'lerde genelde savrulursunuz. Bu çok güzel bir şekilde oturdu. Yani alt takımını güzel yapmışlar bu aracın. Bunu sizlere rahat söyleyebilirim. Rüzgar yalıtımını da dinliyorum. Mesela şimdi Koleos'ta rüzgar sesini daha az duyuyorduk. Çünkü motor sesi çok yoğun geliyordu. Bunda motor sesi çok yoğun değil. Ama Koleos'un alt takımına göre bu arabanın alt takımı mükemmel hissettiriyor. Size bunu çok rahat söyleyebilirim. Mükemmel böyle bir kondisyonda alt takım var. Hatta şöyle söyleyebilirim sizlere. Ya bir Audi kullandığımda genelde bu alt takımı hissediyorum. Çünkü genelde Seat'ta, işte Volkswagen grubunda da bu geçerlidir. Bir alt takımda çiğlik olur. Alt takım gürültülü çalışır. Bunda öyle durum yok. Bunu sizlere rahat söyleyebilirim. Çok daha iyi çalışıyor. Mesela 130'a giderken ses yalıtımına da bakın. 2500 devirde 100'e gidiyor, 130'a gidiyor. Rüzgar sesimiz sadece belirgin olarak geliyor ama bunu da bahsettiğim gibi diğer sesler çok arka planda. Yani tabii ki bundan daha sessiz bir SUV kullandık mı? Kullandık. Mesela Volvo C40 bundan çok daha az bir ses alıyordu içeriye. Ama bu araçta arkadaşlar oldukça sessiz. Dediğim gibi rüzgar sesimiz belirgin. Hatta yüksek hızlarda çok daha fazla rüzgar sesi alacaktır. Bu büyük bir SUV olduğundan kaynaklanıyor genelde. Yol sesi bayağı arka planda. Yol sesini güzel kesmişler. TSI motorda bildiğimiz her zamanki klasik, sizlere rahatça söyleyebilirim. 560 kilometrede arkadaşlar 8.4 litre yapmış. 70 kilometre hızla, yani aslına bakarsanız uzun yol hızı bu. Arkadaşlar Seat Tarraco'da durumlar bu şekildeydi. Sizlere hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Tam bir aile aracı, tam bir kullanılacak araç. Konforsuz kesinlikle değil. Yumuşaklığı, dengesi çok hoşuma gitti. Motor konusunda da gayet yeterli. Sadece biraz daha sessiz olmasını belki bekleyebilirdim. Daha da sessiz olması güzel olabilirdi arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyebilirim. Şöyle buraya doğru yanaşalım. Yönlendirmek çok kolay ve direksiyon hissiyatı da çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Geri görüş kamerasında görüyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, bu araba altyapısı Tiguan ve Leon'dan oluşan bir araç. Tam bir karma araç yapmışlar. Kameralar mesela Leon'dan. İşte bu bölümler Tiguan'dan. Hissiyatlar bence Tiguan'dan daha iyi gibi. Bana öyle geldi. Son ama Allspace kullanmadım. Allspace biraz daha farklı olabilir. Ben zevk aldım. Bir aile aracı olarak kullanmak istediğinizde bu tamamen bir sizin için güzel seçenek olacaktır. Biraz ismi problemli. Başka bir problemi yok. Kendinize dikkat edin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.